Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aslı. Artık YouTube'a geri dönmeye kararı aldım. Aylar aylar sonra Fidiki kanalımın kapanması üzerine böyle bayağı bir moralim bozulmuştu ve depresif bir moda bürünmüştüm. Çünkü videolarımın hepsi gitti ve ben yedeklemediğim için yani kahroldum resmen. Çünkü orada yani 100'e yakın video vardı ve hepsi bir emek, yani Demir'le beraber çektiğim videolar vardı ve şimdi hepsinin puf olup uçtuğunu öğrenmek, bilmek beni gerçekten çok üzüyor. Bir yandan taşınmayla uğraşıyorum, bir yandan kitaplığımı toparlıyorum ve hatta bu videoda kitapları gösterdikten sonra hepsini bir kolye yerleştirip kaldıracağım. Böyle bayağı bir telaşı içerisindeyim. Ama yine de aldığım kitapları, son zamanlarda kitaplığıma eklenen kitapları sizlere göstermek istedim. Çünkü her biri mükemmel gerçekten ve her biri için çok sabırsızım. Okumak için can atıyorum. Ben bu alışverişi 3 parçaya böldüm. Biri ilknokta kitap alışverişi, diğeri Ephesus Yayınları'ndan indirimli aldığım kitaplar, çok çok uygun aldığım kitaplar. Diğer kısım ise Ephesus Yayınları'nın yeni çıkan kitapları. Yani ortalama son bir ayda çıkan kitaplar diyebiliriz. Biraz geç kalınmış bir video oldu ama kusura bakmayın, bu sürede bayağı dediğim gibi çok çok işim vardı. Adana'ya gittik geldik. Bir yandan ev tutmayla uğraşıyoruz. Artık bu kanalımda da sık sık kitap videoları gelecek. Yani gerek kitap olsun gerek vlog olsun, işte tarifler, yani günlük yaşam, böyle karışık bir video kanalı konsepti yapmak istiyorum. Yani sadece kitaplarla ilgili videolar olmayacak artık maalesef. Çünkü böyle artık canım ne isterse onu atmak istiyorum. Onu paylaşmak istiyorum. Ama tabii ki bol bol kitap yorumu ve kitap alışverişi videoları gelmeye devam edecek. Bu videodan sonra inanıyorum ki artık tam gaz YouTube devam. <laughs> Instagram hesabım da hala açık, aktif durumda. Çok şükür Allah'ıma da nazar değmesin şimdi, neyse. <laughs> Instagram adresim fidiki1. Beni oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Oradan da tekrar kitap yorumları ve kitaplarla ilgili reels'ler paylaşmaya devam ediyorum. Orayı da takip ederseniz şuraya ismini ekliyorum. Takip edebilirsiniz. Evren resmen YouTube'a dönmemi istemiyormuş gibi <laughs> düşünüyorum ama bu video benim aslında ikinci çekişim. İlkinde Adana'ya gitmeden önce çekmiştim fakat sonra Demir yani tripoda değmiş ve ben resmen kaymışım, yani kafam gözükmüyor ve ben o videoyu devam ettirmiştim. Ona da canım bayağı bir sıkıldı. 30 dakikalık bir videoydu ve o da bir emekti. O da bir çöpe gitti. Neyse, inşallah bu video yayınlanacak ve sizlerle kavuşacak diye düşünüyorum. Şimdi ilk olarak Ephesus Yayınları'nda geçen gün bir indirim fırsatı yakalamıştım. Böyle kendi sitelerinde ephesusdükkan.com'da orada bir indirimde fırsat köşesi diye bir bölüm var. Oradan da baktım ki Kore ile ilgili kitaplar ve ciltli kitaplar gayet uygun fiyata. Şöyle toplamda 3 adet kitap aldım. Bu üç kitap da Kore ile ilgili kitaplar. Ben böyle bu aralar Kore kültürüne, K-dramalar, işte K-pop'lar falan bayağı sarmış durumdayım. Özellikle dizilerine, yani sık sık her gün bir dizi izliyorum. Her gün bir dizi izliyorum resmen ve gerçekten hayran kaldım diyebilirim. O yüzden böyle Kore ile ilgili kitaplar da okumak istedim. Ve kendisini Instagram'dan takip ettiğim bir yazar Didem Duygu Demir. Kore'deki çatı katından sesleniyorum. Bu iki kitaplık bir seri. Şöyle biri pembe biri mavi göstereyim.
Bu kitaplardan biri 15 lira, biri 20 lira ama hangisi 15, hangisi <laughs> 20 liraydı inanın hatırlamıyorum. Gayet uygun, yani ciltli ve kalın kitap 15-20 liraya gerçekten kaçırılmaz bir fırsat. Diğer kitabımız ise Kalbim Kore'de Kaldı. Aşkım Dur Savaşa Ait. Bu kitap da 18 liraydı diye hatırlıyorum. Yani ciltli kitap, 3 tane ciltli kitap 15, 20, 18 lira resmen ve çok çok uygundu. Ve tabii ki de başka kitaplar da var. Ciltsiz kitaplar da var. Diğer başka ciltli kitaplar da var. Eğer fırsat köşesini takip ederseniz güzel kitapları indirimli bir şekilde alabilirsiniz. Videomuzun ilk kısmı bitti. Şimdi sıra geldi ikinci kısma. Telefonla ilgili bir sıkıntım var ve bu videoyu gerçekten 5. çekişim. Artık bu da olmazsa bırakıyorum. Şimdi sizlere ilk noktadan aldığım kitapları göstermek istiyorum. İlk noktada geçtiğimiz günlerde çok güzel bir kampanya vardı. %50 indirim vardı İthaki Yayın grubunda. Ben de hazır böyle indirim varken almak istediğim kitapları, gözüme takılan kitapları almak istedim. Yani evet, taşınma arifesinde kitap almak saçma, mantıksız gelebilir. Fakat kitap fiyatlarının artacağını bildiğimden indirim varken kaçırmak istemedim. Toplamda 6 adet kitap aldım ve gerçekten çok uygun aldım kitapları. Hepsini hatırlamıyorum. Aradan biraz zaman geçtiği için. Fakat eğer merak ettiğiniz fiyatlar varsa aşağı yorum olarak yazarsanız sizlere seve seve yardımcı olurum. İlk olarak fiyatını hatırladığım bir kitabı göstermek istiyorum. O da Tahtın Köpeği. Bunu 20 TL'ye aldım ve gayet uygun aldığımı düşünüyorum. Normalde ciltli hali de vardı fakat o 40 TL'ydi. Arada iki kat bir fiyat farkı olunca almak istemedim. Ciltsiz haline tercih ettim. Umarım pişman olmam ama eğer seriyi çok beğenirsem ciltli halinde sonra alırım diye düşündüm. Ciltli halinde 40 TL'ydi. Bu seri Hava Uyanıyor serisinin yan serisi. Yani böyle o kitapta geçen karakterleri anlatan bir seri. Oradaki işte askerlerin hayatını görüyoruz. 3 kitaplık bir seri. Bu da ilk kitabı. Umarım diğer kitaplar da bir an önce çıkar ve elimize ulaşır. Bu sizlere göstereceğim ilk kitapta. Şimdi diğer kitabımız ise Rakipler. Bu da ciltsiz aldığım bir diğer kitap. Diğer 4 kitap ciltli. Rakipleri de böyle ilk çıktığı zaman bayağı dikkatimi çekmişti. Çünkü çevirmenin Gizem Efeoğlu olduğunu öğrendim ve kendisini gerçekten çok seviyorum. O yüzden de bu kitabını almak istedim. Dikkatimi çekti bayağı. Kitabı aldıktan sonra aslında fark ettim ki bu bir seri diye gördüm. Yani başka kitaplar da var bu yazara ait. Ama umarım bağlantılı değildir ve direkt pat diye bu kitaba başlayabilirim. Yoksa eğer seri ise ve eğer diğer kitaplarını da okumam lazımsa gerçekten çok üzülürüm. Ama böyle bir heves, bir böyle heyecana gelip aldım. Bunu da en kısa zamanda okumayı düşünüyorum. Beklentim çok yüksek. Zaten okuyanlarından da hep böyle güzel yorumlar almış. Umarım ben de beğenirim. Aldığım bir diğer kitap ise Oysa Ben Eskiden. Bu kitabın da konusu çok dikkatimi çekti ve sonrasında 1000 kitaptan kitap puanına baktım. Ortalama güzel bir kitaba benziyordu. Zaten ben genelde böyle kitap alırken 1000 kitaba genelde bakıyorum eğer çok bilmediğim bir kitapsa. Kitap puanı 7-7,5 üstü ise genelde sepetime hop ekliyorum. Bu da o kitapların bir tanesiydi. Ciltli ve gayet uygun aldım kitapları bence. Yani ciltli kitaplara göre %50 indirim gerçekten kaçırılmayacak bir fırsattı. Umarım bu kitabı da beğenirim. Aldığım bir diğer kitap ise Karanlığın Şarkısı.
Bu kitabı da BBT'de görmüştüm. Onun kitap yorumunu okuduktan sonra böyle dikkatimi çekti ve almak istedim. Umarım bu kitabı da beğenirim. Beklentim birazcık yüksek. Aldığım bir diğer kitap ise Çoğu Zaman Derbeder. Bunu da yine kitabın puanına bakıp öyle almıştım. Umarım beğenirim. Yani böyle çerezlik tarzı bir kitap olduğunu düşünüyorum. Eğer böyle canım sıkıldığında tam işte böyle yaz aylarında okuma listeme eklerim diye düşündüm. Özellikle şu iç kapağını da çok çok beğendim. Sizlere de göstereyim. Bu kitaplardan eğer çok beğendiklerim olursa mutlaka sizlerle yorumlarımı paylaşırım. Ve ilk noktadan aldığım son kitap ise 10 Doğruluk Bir Cesaret. Ben bu yazardan 10 Sürpriz Randevu okumuştum ve çok sevmiştim. Tam böyle çerezlik, romantik kitaplardan bir tanesiydi. Bunun da o tarzda bir kitap olduğunu düşünüyorum ve kitabın kapağını ben çok çok sevdim. Yani şu sarının tonu gerçekten çok güzel. İç kapağını da göstereyim. Kitap zaten kapağını gördüğünce dedim ki ben bu kitabı kesin almalıyım ve zaten beni oku, beni al diyor resmen. Çok çok hoşuma gitti. Bu da aldığım son kitapta. İlk nokta alışverişim bu kadar. Şimdi sizlere Ephesus'un yeni çıkan kitaplarını göstereceğim. Videomuzun 3. kısmından geçebiliriz. Videonun bu kısmını farklı bir günden çekiyorum. Çünkü dün o kadar çok uğraştım ki yani bir sürü fotoğraf ve video silmeme rağmen telefon bir türlü video kaydetmeyi başaramadı. Hafızam dolu değil dedi ve ben bu videoyu artık 5. mi 6. mı 7. mi gerçekten sayamadım. O kadar çok kez çektim ki ama inat ettim. Bu videoyu tamamlayacağım ve sizlerle kavuşturacağım. Şimdi videomuzun 3. kısmında Ephesus Yayınları'nın yeni çıkan, son çıkan kitaplarını göstereceğim. İşte toplam 1-1,5 aylık bir süreç bu. Şimdi ilk olarak Ephesus Yayınları'ndan Mürekkebe Boyanan Sardunya 3 ve serinin son kitabını göstermek istiyorum. Aynı zamanda şu yan baskıyı sizlere göstermeden edemeyeceğim. O kadar güzel bir baskı olmuş ki gerçekten bayıldım. Ve serinin son kitabı olduğu için kalbim de biraz buruk açıkçası. Ben şu an bu kitabı okuyorum ve o kadar güzel ilerliyor ki Akif Selim'le Mislina'yı gerçekten çok özlemişim. Seriyi tamamladığımda bir yorum videosu mutlaka gelecek. Beklemede kalın. Bir diğer kitabımız ise Ötenazi Okulu. Ötenazi Okulu kutulu set halinde ve imzalı bir şekilde. Neden imzalı? Çünkü Adana'da imza gününe gitmiştim. Geçtiğimiz günlerde bir imza günü vardı ve Maral Atmaca ile Gamze Çelik gelmişti. Ben de Ötenazi Okulu ve Yaralı Sar 4'ü yanımda götürdüm. Şöyle hemen imzamı da sizlere göstereyim. Maral Atmaca ile tanışmak gerçekten çok güzel bir duyguydu. Çünkü Yaralı Sar serisini ben çok sevmiştim ve Ötenazi Okulu'nu da merakla bekliyordum. Bu da 4 kitaplık bir seri olacak. Bu da ilk kitabı. Yani gerçekten çok güzeldi. Bununla ilgili de bir yorum videom gelecek. Beklemede kalın. Bir diğer kitabımız ise Ardel Bir İhanet Günceleri. Bu kitap da gerçekten kutusunu çok beğendiğim kitaplardan bir tanesi ve yazardan okuyacağım ilk kitap olacak. Daha önce tanımıyordum bu yazarı gerçekten, yani ne yalan söyleyeyim. Ama kitap konusuyla ve kapak tasarımlarıyla benim çok dikkatimi çekti ve özellikle şu harita detayına bayıldım gerçekten. Çok çok iyi olmuş ve iç kapağı da çok çok beğendim.
Bunu da okuduktan sonra sizlerle bir yorum videosu paylaşırım. Bu yaz bu kitapları hepsini okumaya çalışacağım. Umarım başarabilirim. Yani çok heves ettim gerçekten. Ephesus bu son zamanlarda çok güzel kitaplar çıkardı ve merakla beklediğim kitapları çıkardı daha doğrusu. O yüzden en kısa zamanda hepsini okuyacağım mutlaka. Bir diğer kitabımız ise Kaybolmuş Ruhlar Sarayı. Bu da bir seri kitap ve ilk kitap. Dilara Keskin'den ben Benim Küçük Sırrım kitabını okumuştum, serisini okumuştum. Beğenmiştim o kitabını da. Dilara Keskin'den fantastik bir kitap okumak gerçekten çok farklı olacak. Çünkü böyle o kitabı biraz gençlik kitabıydı. Kaybolmuş Ruhlar Sarayı Kraliçenin Kızı gerçekten beklentimi karşılayacak bir kitap gibi duruyor. Yani beklentim yüksek bu kitapla ilgili ve kapak tasarımı da o kadar iyi olmuş ki aynı zamanda bunun ciltsiz bir baskısı da var ve ciltsiz halinin kapağı da gerçekten çok çok güzel. Onu da şuraya eklemeye çalışacağım videoyu editlerken. Çok çok beğendim kapak tasarımı ve kutu da çok iyi olmuş. Bunu da en kısa zamanda okumaya çalışacağım. Eğer kutulu setlerin açılımını ve içeriğini tam olarak öğrenmek istiyorsanız Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Instagram adresi fil21. Instagram sayfamda Reels bölümünde genelde kutu açılımlarını oradan yapıyorum. Oradan paylaşıyorum ve kitap yorumlarını paylaşırken de yine detaylı olarak sizlere gösteririm. Şimdilik biraz kısa kesmek zorundayım çünkü video çok uzasın istemiyorum. Bir diğer kitabımız ise Rota. Ben Leman Veli'yi çok çok seviyorum ve Halef serisi gerçekten kitaplığımın en güzel kitaplarından bir tanesi diyebilirim. Çok çok sevmiştim ve Rota'yı da sabırsızlıkla bekliyordum. İlk çıktığı andan itibaren yani dedim ki kesinlikle bu kitap okunmalı. Özellikle şu kutu tasarımındaki renk tonları, geçişleri, ben bu renkleri çok seviyorum bu arada. Ve kapağı da gerçekten çok çok güzel. Resmen al beni diyor ve o kadar güzel ki yani beklentim çok çok yüksek ve seveceğimi düşünüyorum. Leman Veli gerçekten çok güzel konuda kitaplar yazıyor ve benim kalbimi fethediyor. Bakalım Halef kadar sevecek miyim çok merak ediyorum. Bunu da öncelikli olarak okuyacağım kitap olarak seçtim. Mürekkep Oyuna Sardunya bittikten sonra büyük ihtimalle bunu okurum. Adana'daki imza gününde imzalattığım bir diğer kitap ise Mahes. Ben bu seriyi okumadım fakat en kısa zamanda okuyacağım. İlk kitabını da aldım hatta, Ay Düğümü. Onu da yine <laughs> ben bu kitap alışverişi videosunu çekerken aslında bir alışveriş daha yaptım Ephesus dükkandan. Çünkü böyle fırsat köşesinde tam da istediğim kitaplar vardı. Oradan da hatta işte spoiler vereyim sizlere de. Katiller Çetesi'nin birinci kitabını aldım. Ben de ciltsiz hali vardı. Ciltli hali 19.90'dı ve kaçırmak istemedim. Tüm seri ciltli olsun istedim. O yüzden onunla beraber onu almışken hadi şunu da alayım bunu da alayım derken birkaç tane daha böyle kitap alışverişi yaptım. Onların içinde Ay Düğümü de var. Özellikle şu Mahes'in yine yan tasarımı o kadar güzel ki ve kapağı da çok güzel olmuş. Yani gerçekten renk geçişlerine bayılıyorum ve Ephesus gerçekten kapak tasarımı konusunda bence çok çok iyi. Ve şu iç kapağı da çok güzel.
Bildiğiniz üzere artık Ephesus Yayınları da yan boyamalı baskı şekilde kitaplarını bizlere sunuyor. Ben hep böyle yabancı bookstagramlarda falan işte yurt dışındaki kitapları görüyordum ve çok imreniyordum gerçekten. Artık bizim ülkemizde de bu tarz kitaplar olduğu için çok çok mutluyum ve gerçekten çok iyi baskılar var. Şimdi hatta sizlere bir iki kitap daha göstereceğim. Onlara da eminim bayılacaksınız. Bu kitabı da aynı zamanda Adana'da imza günü vardı. Geçtiğimiz hafta ben de Adana'daydım ve imza gününü kaçırmak istemedim. Şöyle imzalı bir şekilde. Ve kendisi o kadar güzel bir yazar ki yani kendisiyle tanıştığım için çok çok mutlu oldum. Ben bu videoyu çekene kadar okuduğum bir diğer kitap ise Deniz Kızı Emily. Bu da sert kapaklı bir kitap ve her yaştan kişilerin okuyabileceği türden bir kitap. Biraz daha böyle küçük yaştakilere hitap ediyor. Fakat ben bu yaşıma rağmen okurken çok büyük keyif aldım ve çok sevdim. Hatta Demir biraz daha büyüdüğünde onu da okumayı düşünüyorum. Bu bir seri kitap ve serinin ilk kitabı. Diğer kitaplarını da sabırsızlıkla bekliyorum ve çok güzel bir seri olacağını düşünüyorum. İlk kitap çok güzel bir yerde bitti. Yani böyle devamını merak ediyorum, sizlere öyle söyleyeyim. Eğer böyle küçük yaştaysanız işte ortaokul, lise düzeyi olabilir. Keyif alacağınızı, hoşlanacağınızı düşünüyorum. Bence özellikle ortaokuldakiler daha çok sevebilir diye düşünüyorum. Bunun da kitap yorumu gelecek kanalında ama ne zaman bilmiyorum ama beklemede kalın. <laughs> Ephesus Yayınlarından son çıkan kitap ise Sesini Duyur 2. Ben bu seriyi de okumadım. Fakat çok merak ettiğim serilerden bir tanesiydi. Şu içeriğini de göstereyim hemen kısaca. Diğer kutulardan farklı olarak şöyle kalın, sert kapaklı bir defter bizleri karşılıyor ve kapağı da şu şekilde. Konusu çok dikkatimi çekti ve gerçekten merak ediyorum. İlk kitabını da en kısa sürede okuyacağım ve bu benim yazardan okuyacağım ilk seri olacak. Av serisini de merak ediyorum. Büyük ihtimalle onu da yakın zamanda okurum. Ve son iki kitabım kaldı ve en sona en güzellerini sakladım. İlk olarak Lanetlerin Krallığı. Ben bu serinin ilk kitabını okumuştum ve çok sevmiştim gerçekten. İlk kitabın kapak tasarımı muazzamdı ve bu seride özellikle sevdiğim kısım ise şu fanartlar. İlk kitabın fanartı da çok güzeldi ve bu kitapta da çok çok iyi olmuş ve asıl güzellik ise şu yan boyamalı baskı. O kadar iyi olmuş ki ve kitaptaki renk uyumları o kadar güzel olmuş ki gerçekten bayıldım. Umarım dışı da içi kadar güzeldir. Yani ilk kitap beğenmiştim, hoşuma gitmiş ve ikinci kitaptan da beklentim çok yüksek. Bu da kitaplığımın en güzel kitaplarından bir tanesi olabilir. Özellikle kitaplığımı şu şekilde koymayı düşünüyorum. Gerçekten harika. Ve sıra geldi son kitabımıza. O da Red, White and Royal Blue. Ben bu kitap ilk çıktığı zaman evde böyle resmen çığlık çığlığa. O kadar güzel ki, o kadar güzel ki. Yani şu yan boyamanın tasarımı, baskısı, kalitesi, güzelliği o kadar iyi ki ve o kadar o kadar iyi olmuş ki. Yani ilk gördüğümde gerçekten inanamadım. Yani bunu böyle yurt dışında satılan bir kitap olarak düşündüm ve dedim ki Yani gerçek olamaz ya. <laughs> Gerçekten yani böyle o kadar çok şaşırdım ve o kadar çok hoşuma gitti ki gerçekten artık kitaplığımın en güzel kitabı budur. Net yani. Şu içini de göstereyim sizlere. İç kapağı da çok çok güzel ve o kadar iyi ki arkasını da göstermem lazım. Umarım bu kitabı beğenirim fakat beğenmezsem de kesinlikle umurumda değil. Yani sırf şu kapak <laughs> için, sırf şu baskı için alınır ve kitaplığımda yine bu şekilde duracak kitaplardan bir tanesi. <laughs> Ve Demir de geldi. Bilmiyorum neresi gözüküyor şu an Demir'e. <laughs> Kendimi göremiyorum çünkü şu an. Neyse, bu da sizlere göstereceğim son kitaptı. Bu kitap en iyi çıkış yapan kitap olarak seçilmiş 2019 yılında. Umarım ben de beğenirim. Ve kitap alışverişim bu kadardı. Umarım aldığım kitapları beğenirsiniz. İlk önce hangisini okumalıyım? Aşağı yorum olarak yazarsanız sevinirim. Ve eğer fiyatını merak ettiğiniz kitaplar varsa yine aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Demir biraz durmuyor artık, bu videoyu kapatmanın vakti gelmiştir diye düşünüyorum. Ve yakın zamanda bir kitap çekilişi başlatacağım. Kitaplığımı toparlarken sizler için çok güzel kitaplar seçtim ve bayağı bir kitap seçtim. Onları da sizlerle yakında paylaşacağım ve o yüzden beklemede kalın. Ya bu hafta ya da önümüzdeki hafta paylaşmış olurum. Benim diyeceklerim bu kadar. Umarım atladığım eksik bir şey yoktur. Çünkü bu <laughs> videoyu o kadar çok dediğim gibi çektim ki gerçekten neyi dedim neyi demedim inanın hatırlamıyorum ama umarım artık olmuştur. Şu an korkuyorum telefona bakmaya. <laughs> Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye, canım.